Asla dünyayı amaç edinemezsin. Asla dünyayla bu kadar ahireti unutacak kadar heyecanlanamazsın. Allah sana yakıştırmaz. Allah Azze ve Celle bize, yahu siz girdiğiniz o mecrada hep belli aşamalarda belli şeyleri tutkuyla hedefinize koydunuz, amacınız edindiniz. Hayatınızı o uğurda harcayacak kadar ihtirasla bağlandınız. Halbuki ben sizi oradan sonsuz geleceğe doğru geçeceğiniz bir süreç olarak gönderdim. Sakın dünya ile razı olmayın, dünya ile fit olmayın dedim. Radu bil hayati dunya vatma'ennu biha. Dünya ile razı olup dünya ile mutlu olmak. Dünyada öyle hiçbir zaman bağlandığınız bir şey sonsuz elinizde kalmadığı için hep değiştirmek zorundasınız. Bir gün ihtiras da buna bağlanıyor, sonra ihtiras da buna bağlıyor, sonra bunu da eskitiyor. Bu eş olur, sevgili olur, hanım olur.